Defne, Defne, çişim geldi.
Ya Doruk manyak mısın? Bana ne çişin geldiyse senin annen yok mu çocuğum?
Annem uyuyor.
Yapma ya. Uyuyor demek. Kıyamadın mı anneciğini uyandırmaya? Yürü. Ama Defne'ye kıyarsın öyle değil mi? Ne düşündün pardon? Madem çişim geldi annem de uyuyor. O zaman ben pencereye çıkıp merdivene tırmanıp bir kat üstü hırsız gibi girip Defne'nin tepesine niye zıplamıyorum mu dedin? Of! Delireceğim ya. Delireceğim. Sen benim başımın belası mısın acaba ya? Vallahi billahi ben o pencereye tahta çakacağım ha. Yok yok vazgeçtim. Tuğla öreceğim tuğla.
Ezgi teyzem doğru söylemiş. Çok konuşuyorsun Defne hala.
Ne? Ne dedin sen? Tamam.
Ya ne oluyorsunuz ya? Nöbetten geldim bir uyutmadınız ha.
Ezgi, sen Doruk'a benim çok konuştuğumu mu söyledin?
Ne? Kim demiş? Ben mi demişim?
Hı hı.
Aa, kapı!
Ezgi hesap ver. Çok mu konuşuyor dedin sen benim için? Ya sen el kadar çocukla benim dedikodumu mu yapıyorsun acaba? Ha?
Hakim sen zamanından süper.
Doruk kaçmış sizde mi?
Nerede olabilir ki? <laughs> Tabii ki bizde.
Oh.
Ne haber abla?
İyi. Ablasının kuzusu. Aa, formanla mı uyudun sen?
Nöbetten gelince devrilmişim öyle.
Leyla. Ya Leyla al şu oğlunu yoksa kan çıkacak. Sabah sabah uyurken tepeme atladı ya. Ay bir zıplamışım tavana yapışıyordum yeminle.
Oğlum, ben sana demiyor muyum halanın tepesine zıplama diye? Ha?
Bana bak, bakma öyle şirin şirin. Yüzme o ağzını da yerim, ısırırım seni, anladın mı? Isırırım. <laughs> Çok, çok parçalarım seni. Isırayım mı? Ha? Hayır.
E ama saat kaç olmuş? Defne, hani alarmı kuracaktın bebeğim? Bebeğim ilk günden işe geç mi kalacaksın?
İş. Evet iş. Ay ben bugün işe başlıyordum değil mi? Ya siz insanda kafamı bırakıyorsunuz. Benim bugün ilk iş günüm ve siz car car konuşup beni oyalıyorsunuz. İnanamıyorum. Pes. Gerçekten inanamıyorum size.
Biz car car konuştuk değil mi şimdi?
İçeri gel. O ne abla?
Elbise tatlım. Bunun şimdi zirzop olmayan bir kıyafeti de yoktur. İlk günden rezil olmasın.
Duydum seni.
Ya cidden kuzen şu imaj olayını konuşmamız lazım seninle.
Deniz hiç bulaşma abicim. Ben sabaha kadar kodlardaki hatayı aradım zaten.
Buldun mu?
Hayır.
Ne yapacağız? Bakanlık sunumuna da çok az kaldı.
Bilmiyorum Deniz.
Bugün yeni yazılımcı işe başlıyor. Belki de o bulur hatayı.
Ha ben 2 haftadır bulamadım. Yeni mezun çömez bulacak. Tabii Deniz tabii.
Ya yeni mezun ama çömez falan değil ya. Öğrenciyken dünya çapındaki bir topluluk projesinde gönüllü olarak çalışmış. İyi biliyor bu konuyu ya.
Plaza kızına benzedim ha.
Defneciğim, Aras Teknoloji dağlık alanda mı yavrum?
Yo, plazada.
E o zaman?
Ha. Ay, yalnız ben nefes alamıyorum, patlarım bununla. Sen nasıl sığdın bunun içine acaba?
Ay bebeğim, ben doğumdan önce senden bile inceydim vallahi hatırlarsan.
Olmayacak. Ben bunu çıkaracağım. Nefes alamıyorum çünkü patlayacağım. Kastı bu beni. Çıkarın.
Aa, ama bebeğim güzel görünmek kolay mı? Yani hem sen kendin demedin mi? Aras Teknoloji'de sekreterler bile dergiden fırlamış gibi dedin. Sonra iş görüşmesinde ezik gibi kaldım da dedin. Demedin mi?
Ha. A, dedim. Dedim değil mi? Ay, bence de bu işler öyle kolay değil ki. Sen nereden çıkarıyorsun benim nefes alamayacağımı? Alamasam da patlamam ya. <laughs> Alemsin Leyloş.
Ben çıkardım değil mi? Evet.
Ver. Olur yani.
Mersi. Günaydın ekip. <laughs> Ne haber?
Yeşim o ne?
Ne?
O.
Elbise.
Yapma ya. Hani nerede?
Of abi ya, başlamayalım yine.
Yeşim!
Ay Deniz abime bir şey söyler misin? Onun tek gecelik sevgililerin hepsi bunun yarısı kadar etek giymiyor mu?
O yüzden tek gecelik oluyorlar zaten Yeşim.
Yalın Aras tam bir...
Ay. Ay çok güzelim ben ya. Ha Ezgi müthiş olmadım mı? Kendi kendime asılasım geldi vallahi. <laughs> Gerçi şimdi senin de elbisenin hakkını yemeyeyim Leyloş da azıcık kısa mı bu? Ha?
Vallahi benim en uzun elbisem bu bebeğim.
Ay senin en uzun elbiseni yesinler. Yengelerin en seksisi.
Hala ya, anneme seksi deme, babam kızıyor.
Babam benimle ilgili bir şeye karışamıyor Doruk'cum. Çünkü boşadım ben kendisini. Abla!
Hadi hadi geç kalıyorsun sen de. Bir git de uyuyayım ya.
Ay tamam ya. Gidiyorum. Bekle beni Aras Teknoloji. Defne Barutçu geliyor.
Çınar, Çınar amcam gelmiş.
Aslanım benim. Ne yapıyorsun lan İdris ha? Bu halin ne kız?
Abi bak yine başlama tamam mı? Ben çok geç kaldım, sonra konuşuruz, hadi bay.
Hop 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 hop. Geç bakayım şuraya. Şimdi içeriye gidiyorsun, üstüne başına düzgün bir şeyler giyiyorsun, tamam mı? Bana bak Leyla, sen de çocuklu kadınsın diye sana karışmıyorum. Bir daha Defne'ye var ya bunları giydirirsen çok kötü bozuşuruz ha.
Ay bozuşsak ne olacak acaba? Yani abini boşamışım, senden mi korkacağım?
Yenge, çocuğun yanında böyle konuş tamam mı? Aferin, boşamışımlar falan.
Ay sanki bilmediği şey.
Subhanallah ya. Kız sen hala duruyor musun? Geç içeri.
Ya abi saçmalama. Benim kıyafetlerimin hiçbirisi bu iş için uygun değil. Aras Teknoloji nasıl bir yer sen biliyor musun? Bir kere bütün hatunlar çok şık. İş görüşmesine gittiğim gün sekreter kadın bile bana ezikmişim gibi baktı. Şimdi böyle bir yerin yeni mühendisi olarak ben bu kıyafeti...
Defne, sus.
Ne? Ya bak.
Defne sus dedim. Bak, aile şirketinde çalışmayacağım dedin. Tamam, izin verdik elin adamlarıyla çalışmana. Ama bu şekilde değil Defne Barutçu. Şimdi içeriye gir, adam gibi bir şeyler giyin üstüne.
Abi bak.
Defne, ya üstünü başını değiştirirsin ya da bu iş başlamadan biter.
Of. Allah'ın lazı. Allah'ın laz öküzü.
Sen nesin? Norveçli mi? İdris, aslanım. Boşuna mı emanet ettik oğlum bu kızları sana? Niye sahip çıkmıyorsun bu cadılara ha?
Çınar. İdris deyip durma şu çocuğa. Onun adı Doruk.
Ya he he işte. Aslanım benim. Aslanım benim.
Ulan, ulan, ulan. Dur bakayım. Aslan sert ol. Demir gibi. Hadi.
Değişmemiş o elbise.
Ay çok affedersin abicim. Çünkü ben masamın çekmecesine abiler için gerekebilir diye yedek uzun elbise koymayı unutmuşum. <laughs> Pardon.
Yeşim, Şükret şu hatalı kodu bulmamız lazım. Seninle sonra ciddi ciddi konuşacağız.
Seninle sonra ciddi ciddi konuşacağız. Ne durumdasınız?
Aynı, çalışmıyor.
Ya sunumu mu ertelesek ne yapsak? Ben arayayım mı Sağlık Bakanlığı'nı?
Ya olmaz, müsteşara söz verdim. Bu hafta bitmesi lazım programın.
Bir de şu yeni yazılımcı baksın da sonra endişeleniriz. Hem iş görüşmesinde konuşmuştuk biz onunla. Benzer sorunlarla karşılaşmış o daha önce çalıştığı projede.
Saat 9'u geçti Deniz. Yani ilk günden geç geliyorsa bence hiç gelmesin yeni yazılımcınız.
Gelir gelir. İlk gün ya, trafiği hesap edememiştir.
Allah'ın krosu mede.